Mutfağıma hiç endüstriyel sirke sokmuyorum. Üzümün en güzel olduğu bu zamanlarda Bergama'nın Kozak Yaylası'nda yetişen siyah üzümlerden üzüm sirkesi yapıyorum. Mutlaka cam kavanozda yapıyorum sirkelerimi. Şimdi üzümleri ezeceğim. Üzümleri ezmekteki amacım fermantasyonun hızlı başlaması. Çünkü iyi bir sirke için fermantasyon hızlı başlamalı, yavaş ilerlemeli. Gördüğünüz gibi üzümleri iyice eziyorum. Saplarını da çıkarmıyorum ki saplarındaki bakteriler de sirke oluşumuna katılsın. Meyveyi bol miktarda kullanıyorum ki ilave şekere gerek kalmasın. Bir çiltim de canım kameramanıma ayırıyorum. Suyunu ekliyorum. Arıtma suyu kullanıyorum. Çeşme suyundaki klorun fermantasyonu bozmasına izin vermiyorum. Suyu ilave ettikten sonra 3 parmak boşluk bırakıyorum kavanozun ağzında ki fermantasyonla yükselen üzümler dışarıya taşmasın. Bu aşamada bez örtmüyorum çünkü oksijenli solunum yapmıyor bakteriler. Kapağını kapatıyorum ama sıkmıyorum.